Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika acı haberle maalesef karşınızdayız. Bir süredir hastalığı nedeniyle tedavi gören Galatasaray eski başkanı Mustafa Cengiz yetmiş bir yaşında hayatını kaybetti. Uzun süredir hastanede tedavi gören Galatasaray Spor Kulübü'nün otuz yedinci başkanı Mustafa Cengiz hayatını kaybetti. Üzücü haberi Galatasaray üyesi Teoman Kadıoğlu ve Mustafa Cengiz'in yönetim kurulunda da bulunan Mahmut Recevik sosyal medya hesabından duyurdu. Galatasaray Mustafa Cengiz'in vefatının ardından taziye mesajı paylaştı. Açıklamada şunlar söylendi. Galatasaray Spor Kulübü otuz yedinci Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'i kaybettik. Başkanımıza Allah'tan rahmet, ailesine, sevdiklerine ve camiamıza başsağlığı dileriz denildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Mustafa Cengiz'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.